Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video nasıl çekilecek onu göstereceğim sizlere. İlk önce bilgisayarımı açayım arkadaşlar. Bekleyin. Kanal oluşturma yani. Nasıl kanal oluşturacağız? İşte onu göstereceğim. Arkadaşlar. Böyle göstereyim. Şimdi ben oynuyorum da gö elimi görmüyorsunuz yani. Bunun da bir ayar var. Böyle giriyoruz. Adını yazıyorsun. Ben tabi başka bir ad yazıyorum. Ben şu an bir tane arkadaşımın adını yazıyorum. Bir bakın. E-postamızı yazacağız. Ve şifre yazacağız. Kanal oluşturma şeyi yani. Böyle şifremizi yazacağız. Bir yazamadım gitti. Şifreyi tekrarlayacağız ondan sonra arkadaşlar. İşte böyle falan yazıyor arkadaşlar. <clears throat> Hastayım. Böyle arkadaşlar ruhsat numarası falan yazıyor.
Yarın da dil sınavı var üç Aralık'ta. Yani yarın oluyor. Bugün iki Aralık. Böyle size televizyonumuzu da göstereyim. Arkadaşlar ben video çekmekten sıkıldım artık. Yeni bir kanal oluşturacağım. Ben daha oluşturmadım da oluşturacağım. Başka bir şey de oluşturdum tabletimde. O yüzden bay bay diyorum sizlere.